Arkadaşlar, Nissan Almera'da e, elli limit limitleme pozisyonu deneyeceğiz. Ve şu anda hızımızı elliye sabitledi ve gitmiyor.
Gitmedi, gitmiyor. Yükseltelim.
Gördüğünüz gibi elli.
elli.
Şu an elli beş. Arabada otomatikman bir değişme oluyor. Hızlanma oluyor. Ama gaza ne kadar basarsa bassın sonuna kadar basmadığı sürece e, vites değiştirebilirsin. Şu anda altmış beş gördüğünüz gibi ve altmış beşi geçmiyor.
yetmişi geçmiyor.
yetmiş. Ama herhangi bir acil durum oldu. Gaza sonuna kadar basarsanız sistem otomatikman off oluyor. Bir basalım. Evet, off oldu.
Aynen.
Ve araba fırladı durup dururken. Ee, yani sistemi devre dışı bıraktı. Güvenlik maksadıyla bu sistem e, gayet güvenlik e, amaçlı bir sistem. E, kullanımı hoş e, ve gayet sağlıklı bir çalışma. Herhangi bir arıza yok gördüğünüz gibi araçta. Tüm Nissan severlere hayırlı uğurlu olsun.